Üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerin motivasyona ihtiyacı olduğu bu günlerde Alanya Bilim Kalesi anlamlı bir etkinliğe imza attı. Alanya Bilim Kalesi öğrencileri Veranda Restaurant'ta gerçekleşen kahvaltı etkinliğinde buluştular. Alanya'nın eşsiz manzarası eşliğinde öğrenciler hem kaynaştı hem stres attı. Bir eğitim yuvası olarak öğrencilerin motivasyonlarına kattıkları değerden dolayı tüm öğrenciler memnun kaldı. Alanya Bilim Kalesi Müdürü Ebru Altınkaynak yapılan etkinlikle ilgili Alanya Posta T V'ye konuştu. Altınkaynak, sınav stresi yaşayan öğrencilerin motive amaçlı ve birlikteliklerini güçlendirmeye yönelik bir organizasyon düzenlediklerinden bahsetti.
Kahvaltı organizasyonumuzu hem motivasyon amaçlı hem de hep birlikte beraber güzel bir zaman geçirmek amacıyla hani gerçekleştirdik. Ee, bundan sonraki süreçte güz dönemimiz başlıyor. Ee, Eylül döneminden sonra sınav öğrencilerimizle birlikte bu süreci yürüteceğiz. Ee, aynen yoğun bir tempo olacak. Ee, biz bu süre zarfında öğrencilerimize hem motivasyon amaçlı hem eğitimsel desteği her zaman vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ee, biz çok mutluyuz onlarla birlikte olmaktan. Onlar da aynı şekilde bu süreci çok güzel yürüteceğimize inanıyoruz. Ee, bütün öğrencilerimize bu süreçte.